Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar <clears throat> abone nasıl kasılır? Nasıl yapılır? Bunları size belki anlatmaya çalışacağım yani. Arkadaşlar, abone nasıl kasılır? Abone arkadaşlar, YouTube'da birisinin sizi sevip ya da siz nasıl abone oldurtsanız arkadaşınıza örneğin abone oldurtuyorsunuz. Abone olduğunda sizi seven birisi ya da tanımadığınız ama abone olan kişi olması lazım. Abone arkadaşlar çok önemli bir şey. Ama arkadaşlar izlenme de cidden görüntülenme de önemli. Şimdi arkadaşlar yeni bir YouTube kanalı açtığımızda yine abone gibi bir tane hedefim var örneğin benim. Benim diyorum. Tabii arkadaşlar öyle hedefleriniz olabilir. Benim de var YouTube'da 1000 abone falan filan olmak işte. İşte arkadaşlar demek istediğim şey şu. Yani arkadaşlar görüntülenme de çok önemli bir şey. Like da çok önemli bir şey. Ama arkadaşlar siz ben sana abone olayım, sen bana abone ol çok saçma. Başkalarının size abone olması her zaman daha iyi. Arkadaşlar bakın. Size ilk başlarda tanıdıklarınız abone olsun. İlk önce. Siz video atmadan linklerinizi paylaşın ve şey yapın. Benim aslında bir hatam buydu. Yani arkadaşlar ben bayağı hata yaptım YouTube'da. Sonra öğrene öğrene bu hatalarımı düzelttim ve abone kastı eskisi kadar yani nasıl diyeyim bu hatalarımı düzeltmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Su yok. Evet arkadaşlar demek istediğim şey şu yani. İlk önce arkadaşlar arkadaşlarınız, aileniz abone olsun. Sonra arkadaşlar kanalınız 100 abone geldiğinde 150, 100. Asla arkadaşlarınıza abone olmayın. Arkadaşlarınıza abone oldurtmayın. Bu çok büyük bir algoritma yanlışı.
Ve arkadaşlar ben şunu unuttum. Shortlardan. Short yayınlayın. Short arkadaşlar en önemli şeylerden birisi. Millet sizi yani ünlü olmadan şey yapmayacak. Adı neydi böyle? Ünlü kanalsınız. Nasıl diyeyim? Şöyle diyeyim. Bir tane Heron Papi diyeyim. Roblox kanalı bir tane. Siz arkadaşlar millet şey yapmayacak. Böyle aratıp klavyede. Çünkü arkadaşlar aboneniz azken şey yapamazsınız. Ama arkadaşlar abone artınca daha fazla abone geliyor. Çünkü YouTube algoritması daha üst sıralara koyuyor. Like'lar da çok önemli. Sizin kanalınızı bir üst sıraya koyar. Arkadaşlar yani çok saçma içeriklerde çekmeyin. Animasyon yapmak YouTube'da cidden tutabiliyor. Tutunca da baya bayağı abone kazanırsınız. Arkadaşlar ilk başlarda çok güzel animasyonlar yapamayabilirsiniz. Animasyon yapmak zaten çok kolay bir iş değil. Zor bir iş baya. Ama arkadaşlar animasyon yapınca da örneğin yaptığınızda bayağı bir abone kasarsınız. Cidden tutan bir animasyon yaparsanız. Örneğin arkadaşlar Skibidi Tuvalet. Çok saçma. DaFuq Boom'u ben seviyorum. Ben onun Skibidi Tuvalet'ten dolayı abone değildim eskiden. Benim ona abone olma sebebim diğer animasyonları daha güzel. Alan Break yani animasyonlar tutuyor cidden. Tutunca benden demesi. Arkadaşlar sizi de çok sıkmak istemiyorum. Günlük video atma saatlerinizi eşit tutmaya çalışın. Sizi arkadaşlar çok seviyorum. Video çok uzatmaya gerek yok. Bir de arkadaşlar şunu demedim. Benim neden uzatmadığımı söyleyeyim örneğin. Bir örnek sizi de sıkmak istemiyorum. Yani arkadaşlar bir video çok uzun tutmak istemiyorsa takipçileriniz, yani bir video çok uzun olmasını istemiyorsa takipçileriniz videoyu uzun tutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye bye.